Tasarı Online Eğitim'den herkese merhabalar. Ben Onur Hoca. Arkadaşlar 2021 yılı sınavına girecek olan adayları ilgilendiren önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. 2021 DGS sınavına girecek olan adayları ilgilendiren ve aynı zamanda motivasyon kaynağı oluşturabilecek bir bilgiyi paylaşmak üzereyiz sizlerle bu videoda. Arkadaşlar 2020 yılında sınavda oluşan verileri ÖSYM raporlar halinde bizlere sunmuştu bildiğiniz üzere. Bu raporlarda en çok dikkat çeken bir tabloyu özellikle size paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu tablo sayısal bir öğrenci, sözel bir öğrenci, eşit ağırlık bir öğrencinin aldığı puanlar aralıklarına göre oluşan sayılarını göstermekte. Şimdi bu tabloyu beraber inceleyecek olursak, arkadaşlar sınava 2020 sınavına toplam katılan aday sayısını göstermekte. Bu eşit ağırlık için söylüyoruz. Puana hesaplanan aday sayısı. Sözel için puana hesaplanan aday sayısını göstermekte. Bu da sayısalda toplam puana hesaplanan aday sayısını göstermekte. Aslında bu sınava toplam 398 bin kişi, yani 400 bine yakın kişi katılmıştı 2020 sınavına. Ancak puanı hesaplanan adayların sayıları burada olduğu gibi bildiğimiz üzere 0,5 ham puan kuralı. Şimdi yeni sınavda 0,1 ham puan kuralı oluşturamayan adayların puanları hesaplanmamıştı. Dolayısıyla bu sayılar oluştu. Şimdi baktığımızda eşit ağırlıkta bu kadar kişiyi aslında olmasını sağlayan şey aynı zamanda sayısal bir öğrencinin sözel bir öğrencinin eşit ağırlık puanının da hesaplanmasıydı. Yani şu sayının içerisinde arkadaşlar sayısal öğrenci de var, sözel öğrenci de var. Neden? Çünkü onların açıköğretim bölümleri yazabilmesi için eşit ağırlık puanlarının hesaplanması gerekiyordu. Peki eşit ağırlık bir öğrencinin sayısal puanı hesaplandı mı? Hayır, çünkü sayısal bir bölüme geçişi yok eşit ağırlıkta ve örgünde. Dolayısıyla sayısalda gördüğünüz veri nettir. Asla bir sözel öğrenci ve eşit ağırlık öğrencisi sayısalın içerisinde yoktur. Dolayısıyla buradaki tam olarak bize sayısaldaki adayların sayısını ifade etmektedir. Sözele baktığımızda yine eşit ağırlık bir öğrenci ve sayısal öğrencinin sözel puanının da hesaplandığını bildiğimiz için, neden? Çünkü açıköğretim bölümlerine geçişleri var sözel bölümden. Dolayısıyla arkadaşlar bu sayıda bize ne ifade etmekte? Toplam katılan adayların neredeyse tamamına yakınının sözel puanının hesaplandığını göstermekte. Bu sayılara göre alınan puan aralıklarına göre olan aday sayılarını incelemek bizim için aslında bu rehberliği yapmamızı sağlayan şeydi. Arkadaşlar burada şunu dikkat çekmek istiyorum. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Bakın 280 puan. Genelde şu puan ve üzeri hepimizin bildiği üzere eşit ağırlıkta, sözelde ve sayısalda bu puan ve üzerini aldığımızda, yani şu aralıktaki puanları biz aldığımızda biz birçok üniversiteye, iyi üniversiteye yerleşebilme fırsatımız oluyordu. Bunun altına kaldığında genelde orta halli ve düşük ölçekli üniversitelere yerleşebilme imkanları bazı bölümler için sağlanabiliyordu. Bakın bu sınavda toplam katılan adayların büyük bir kısmı, yani büyük bir kısmı dediğim %90'a yakını neredeyse şu puan ila şu puan aralığında kalmış. Aslında biz 280 puan ve üzeri olan adayların, puan alan adayların sayılarını sayısalda 5000 küsür, baktığımızda sözelde 5000 küsür yine, baktığımızda eşit ağırlıkta 3600'lerde olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Aslında bu sınava toplam katılanla kontenjan oranlaması yaptığımızda müthiş bir kolaylık durumu var. Ama öğrenci bunu sınava 400 bin kişi giriyor, kontenjan çok az, ben nasıl yapacağım diye söyleniyor. Arkadaşlar bu sınavda kesinlikle rekabet yok. Rekabet koşullarının en zayıf olduğu sınavlardan birine giriyorsunuz. Ve şu bir net, 280 puan ve üzeri alan aday sayısı kontenjan sayısıyla kıyasladığımızda TYT, AYT yani YKS sınavlarına göre çok daha avantajlı bir sınav. Her bölüm için bunu söyleyebiliriz. Bakın bu sayılar oluşması sizin aslında rekabet değil, rakibinizin size elemesi değil, daha çok sizin kendinizle yarışmanız gerektiğini göstermekte. Yani 280 puan alabilmek için kaç net yapman gerektiği zaten belli. Dolayısıyla sayısalcı, sözelci ve eşit ağırlıkçı öğrencilerimizin aslında rekabet koşulları içerisinde incelediğimizde çok ciddi ve agresif rekabet olmadığı, çok daha kolay bir yöntemle sınava hazırlık yapabileceğini bize göstermekte. Bu tablo çok değerli arkadaşlar. Bence buradan faydalanın. Bakın %10'luk kısmı 280 puan ve üzeri, %90'lık kısmı da bu puanların altında puan almakta. Dolayısıyla niteliksiz hazırlık yapan aday sayısının fazla olduğu, aday sayılarının bizi hiçbir şekilde ilgilendirmediğini, tamamen yapmamız gereken netlere ve almamız gereken puanlara odaklanmamız gerektiğini ve son dönemde özellikle çıkmış sınav sorular çalışması ve deneme çalışmalarıyla eksiklerimizi kapatmamız gerektiğini ve bu sayıların kesinlikle bizi motive edeceğini biliyor olmamız lazım. Bu sınav rekabet koşullarının agresif ve sert olmadığı ve aynı zamanda kendinle yarışabileceğin bir sınavın olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu da bizden size bir bilgi olmuş olsun. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.